Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere 10 gündür devam eden bir sistemden bahsedeceğim dostlar. Sistemimize şöyle bakalım. Açıklama kısmındaki linke tıkladıktan sonra karşınıza bu sayfa geliyor arkadaşlar. Bu sayfada kayıt olmanız gerekiyor. Nasıl kayıt olunacak şöyle anlatalım. Telefon numarası giriyorsunuz. Ardından elde etmek dedikten sonra telefonunuza bir kod geliyor. Kodu giriyorsunuz buraya, ardından şifre ayarlıyorsunuz. İki kere girdikten sonra şimdi üye olun diyorsunuz ve karşınıza şu sayfa gelecek. Bu sayfada arkadaşlar gördüğünüz gibi sistem 26 Ekim'de açıldı arkadaşlar. Yani 10 günlük 11 günlük bir sistem. Davet başı da 1 TL veriyor dostlar. Ve davet ettiğiniz üyeler yatırım yaparsa ek olarak 30 TL ödül alıyorsunuz. Kayıt olduğunuz zaman 50 TL ödül. Peki bu 50 TL ödül bakiye olarak mı? Hayır. Cihaz olarak geliyor dostlar. Minimum para yatırma 200 TL, minimum para çekme 150 TL'dir. Müşteri hizmetleriyle konuşabilirsiniz. Bir sorunla karşılaşırsanız. Söyleyemedim. Neyse. Sonrasında arkadaşlar şöyle cihazlara bakalım. Burada gördüğünüz gibi 50 TL'lik ürün var. Zaten bu sizlere geliyor. Geri gelelim. Şuraya tekrar ana sayfaya. Burada biz üst düzey ürünlere bakalım. Çünkü üst düzey ürünlerin de fiyatı aynı şöyle gördüğünüz gibi. Ama kazançları fazla. Sizlerden istediğim bunlara girmeniz. Çünkü normal ürünler daha az kazandırıyor ve çekim yaparken %15 kesinti yapılıyor. Ama VIP ürünler hem aynı fiyatta hem daha fazla kazançlı hem de kesinti %12 arkadaşlar. Daha karlıya geliyor. Burada 500 TL'lik bir ürün 28 TL veriyor günlük. 1000 TL'lik ürün ise 59 TL veriyor. 3000 TL'lik olan ise 179 TL günlük olarak sizin bakiyenize işliyor arkadaşlar. Her gün yani 24 saatte şöyle söyleyeyim, her saat sizlere geliri ekleniyor. Ben onları da sizlere birazdan göstereceğim. Cihazların bölümüne girdiğim zaman da benim 500 TL'lik bir yatırımım var ve cihazım var arkadaşlar. Günlük yani her saatte 1 TL, günde 24 TL geliyor arkadaşlar. Günlük olarak da bedava verilen cihazla birlikte 25.66 TL kazanabiliyorum. Davet etme bölümüne girelim. Tabii ki yatırımsız çekim var dostlar. Burada gördüğünüz gibi davet ettiğim 18 kişiden 18 TL bonus gelmiş. Sonrasında 5 tanesi yatırım yapmış ve bana toplamda 150 TL buradan da bakiye eklenmiş. Üstteki bağlantıyı kopyaladığınız zaman arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz ve onlar kayıt olduğu zaman sizlere 1 TL geliyor. Burada birinci seviye toplam kullanıcı 7300 TL, level 2, level 3 diye ayrılıyor arkadaşlar. Hepsinden ayrı komisyon alabiliyorsunuz. Ardından da şuradan benim kısmına geldiğimiz zaman burada teslimat adresi ekleyin gerekli. Burada aldığınız ürün 180 gün sonrasında size kargolanacak diyor arkadaşlar. Buraya e-posta adresi vesaire girdikten sonra posta adresini kaydettikten sonra arkadaşlar sizlere 180 günün sonunda ürün kapınıza geliyor arkadaşlar. Bu güncelleme çok güzel olmuş. VIP açıklaması şu şekilde, hemen bakalım. Bu arada aslarınız 3000 TL toplam birinci seviyeler yatırım yaptığı zaman sizlere aldığınız ürünün bir üst modelini, yani VIP 2 aldıysanız VIP 3 hediye ediliyor dostlar. Sonrasında şu tekrar ana ekrana gelelim.
Gelir karşılaştırması da bu şekilde arkadaşlar. VIP'ler söylediğim gibi daha fazla kazandırıyor ve kesinti daha az. Üyelerinizden gelen komisyonlar da daha fazla oluyor dostlar. Sistem şu anda söylediğim gibi 10. gününde. Davet etmek bölümünü zaten gösterdim. Bakiye değişikliği kaydı. Şöyle bakalım. Hesap bölümüne girdiğimiz zaman burada etkinlik geliri 1 TL falan filan diye gidiyor arkadaşlar. Takım gelirleri de ekleniyor bu şekilde. Burada para çekme bölümüne geldiğimiz zaman da benim burada yaptığım çekimleri görüyorsunuz arkadaşlar. 3-4 tane çekim yaptım. Hepsi de yarım saat içinde, 45 dakika içinde geldi dostlar. Bugünün de çekimi burada gördüğünüz gibi ayın 5'inde, yani bugün çekim yaptım saat 10'u 33 geçe, 10'u 40 pardon 11 gibi çekimim geldi arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde %15 kesintiyle. Şimdi burada da gösterebilecek başka şeyler var mı? Kiralık kısmı, kira kısmında yeni bir etkinlik eklenmiş. Bunu da arkadaşlar tam olarak sebebini anlayamadım. Mesela buradan 1 TL'lik bir ürünü seçelim şöyle. Hemen kiralı dedikten sonra burada gördüğünüz gibi başarılı, sipariş uygulaması başarılı falan diyor. Bunlar da ek gelir elde etmenize imkan sağlıyor dostlar. Başka gösterebilecek bir şey var mı? Şöyle sizlerle bakalım. Ürünleri zaten biliyorsunuz, fiyatlarına bakabilirsiniz buradan. Cihazların mesela orada çevrim şarj bölümüne geldiğimiz zaman da buradan istediğiniz fiyata yatırım yapılabiliyor. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Herkes kendi iradesinde işlemlerini yapabilir. Sonrasında burada minimum depozit dediğim gibi 200 TL, minimum çekim ise 150 TL'dir dostlar. Başka da gösterebilecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın dostlar. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.